çıkacak diyerek kazanarak bugün bugün o ocağına sayın diyerek sayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı. Helal olsun sana. Artık yeter. Helal olsun. Ben 7 1995 yılında Kayseri'de doğdum. Yozgatlıyım. Kayseri'de Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarında büyüdüm ben Erciyes'te. Daha ne olsun? Yol yürüyeceğiniz insan mı kalmadı sizin? Her gün bir geliyor. Her gün örgüte yakın olan insanlar utanmadan, arlanmadan sinir uçlarımızı kaçıyorlar. Apo çıkacak mıyız? Bu Anadolu Güneydoğu Anadolu Türkistan olacakmış. Bunlar hayal. Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Burası Türkiye. Burada her zaman son sözü Türk milleti söyler. Herkes kendini helal olsun. Herkes helal olsun. Ben Bilmiyorum. o süreç başladı başladı uyuyamıyorum. Hatta ileride